Ne haber? Hello. Ee, şu an ders çalışmaya gidiyorum. Çok anlık geliştiği için hızlıca otobüse yetişmeye çalışıyorum. Umarım kendimi çekebiliyorumdur. Her neyse, tatlış bir e, kafe vardı aklımda kale içinde. Oraya gideceğim. Bakalım nasıl bir yer. Şimdi indim, Buğday kafeye de geldim. Çok tatlı. Şimdi burayı göstereceğim size. Aşırı tatlı bir yer ya. Bayıldım.
Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Mm-hmm. Alright. Fly me to the moon, let me play among the Stars.
Eve gideceğim. Hava da şu an aşırı soğuk. Rüzgar esiyor. Bayağıdır böyle olmuyordu. Sanırım artık buraya da kış geliyor. Sakin bir yer, çok tatlı bir yerde ama kapatıyorlarmış. Ben çok sevdim. Keşke daha önce e, keşfetseydim, gelseydim. Çok az reklam yaptıkları için ve e, birisi gitmediği için ben de hiç görmedim. Ama bayıldım. Çok tatlıydı. E, ikinci el kitap satıyordu. E, işte kitaplara baktım ama sadece William Blake dikkatimi çekti. Onun da ben şiirlerini okumak istiyorum. Bu biraz farklı bir kitabıydı. O yüzden almadım. Öyle tatlıları da güzeldi. Sonra içecek olarak şey içtim. E, güllü süt içtim. Soğuk tatlı, bayağı tatlı bir içecekti ama full gül suyu içiyormuşsunuz gibiydi. Çok güzeldi. Ben gülü çok seviyorum. Burada Türkiye'de görmediğim e, bir şey de gül suyu. Daha önce de bir tane klinikte içmiştim. Çok güzel. Ve biraz su katıp işte şey yapıyorsunuz, içecek yapıyorsunuz. Ama sütle yapıldığını şimdi yeni içtim buzla falan. Bayağı güzeldi. Tatlı, tatlıydı yani. Tatlı sevmeyenler sevmeyebilir. Ama güzeldi. Şimdi eve gidiyorum. Birazcık da soğuk bir şekilde.